Evet sevgili dostlar, bir av günden daha hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün e, günlerden pazar, güneşli bir Samsun havası var. Cemal kardeşim var teknede. Arkadaşlar bugün kalabalığız. Şurada gördüğünüz gibi Güçlü Opel'in sahibi Ercan Bey, Temel Av Balık e, Market'in sahibi Temel abimiz ve Mobilyacılar Kralı Gökhan abimiz <laughs> kafada oturuyor. Abiler size de rast gelsin.
Eyvallah.
Güzel bir av diliyorum hepinize. Güzel bir güneş, güzel bir hava Samsun'da. İnşallah bol bereketli geçecek. Rast gelsin. Evet, Ercan abimiz balığa hemen girdi. Ercan abi ne kullanıyorsun?
Ultraviyole ultraviyole beyaz çapari kullanıyorum ama değiştireceğim.
<laughs> Ultraviyole.
Şimdi biraz azaldı balık.
Maşallah.
Güneş çıktığı için e, beyaz renkler fazla iş yapmamaya başladı.
Beyazdan yeşile döneceksin.
Biraz daha yeşil takmayı düşünüyorum.
Evet, beyazdan yeşile dönecek.
Balıkçının gözünden aldığımız çapariler iş yapıyor maşallah.
Gözündenden.
Temel abi görüyorsun değil mi? Senin yanında da. <laughs> Abi kardeş olduğumuz için sıkıntı yok yani. Cemal kardeşim burada. Sen ne yapıyorsun? Yem niye? Sen mezgiti atıyorsun.
At çek, mezgit, istavrit.
Güzel. Arkadaşlar biz balığa yaklaşık...
Ama ben de şöyle bir şey aldım. Sıkıntı olur mu?
Ne terlik nereden geldi abi burada?
Baba anlamadım ya.
<laughs> Bugün çok fena geçecek çok. <laughs> Hadi bakalım, kolay gelsin. Ercan abi tekrar var dedi. bir, iki, üç ve iki tane ağırlık geldi. Evet.
Yok mu bu beyaz çapareler ultraviyole?
<laughs> Evet vallahi bravo. Reklamın kralını yapıyor Ercan abi. Ercan abi arkadaşlar ben de onun reklamını yapayım size. Güçlü Opel servisinin sahiplerinden. Eğer Opel marka aracınız varsa kendisine bakıma getirebilirsiniz.
Tam sekizde Erman.
Ercan abi evet. Gökhan abi var mı?
He, tam sekizde.
sekiz, sekiz, sekize kadar sayıyor. Bravo.
İşinin duayemi de.
Evet, duayene doğru söylüyor. Yıllarını verdi o işe. Cemal.
Boş.
Cemal'e de bak ya. Atasun Optik'in ne bölge müdürü? Karadeniz mi?
Karadeniz.
Karadeniz bölge müdürü. Cemal kardeşim. Bir de Okan vardı bizde ama kayboldu piyasadan.
Evet.
Bu arada tişörtün de yakıyor.
Balıkçının gözünden.
<laughs> Süper.
Kemal kardeş.
Kaçtı biraz.
Evet, Cemal geliyor dedi.
Geliyor.
Bakıyoruz.
Tersten gelmiş.
Tersten geldi. Tersten geldi.
Ama güzel.
Güzel. Güzel. İri boy.
El at bana el. Bak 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 bak.
Karşı taraftan maşallah güzel balıklar çıkıyor.
Büyüdü bak bak.
Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle güzel bir drone görüntüsü yapalım. Hem şu mis gibi havamızı hem Samsun'umuzu size gösterelim bakalım.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your
Evet sevgili dostlar, e, biz bu av sektörüne tabii yeni başlamadık. Burada daha büyük abilerimiz var, ustalarımız var. Yıllardır da e, av balık marketi işleten abilerimiz var. Şimdi onlara soracağız bu Samsun'la alakalı, suyun sıcaklığıyla alakalı. Temel abi, biraz engin tecrübene dayanarak. Abi ne oluyor Samsun'da, neler oluyor? Neden böyle balık popülasyonu hiç yok? Palamut bitti, lüfer yok, çinekop yok. Sence?
Vallahi bilemiyoruz Erman. Artık suyun sıcaklığı mı diyelim yoksa bilinçsiz avcı e, avlanma mı diyelim. Hani bu boğazdan biliyorsun göç balıkları geldiği zaman
Evet, geçen sene bütün kırdılar bütün yani göç balıklarını.
Karadeniz'de balık o zaman oluyor. Göç balıkları gelecek ki buraya yumurtlayacak. Ama şu anda onları göremedik maalesef.
Evet abi, haklısın.
E ne çinekop? Geçen sene bu zamanlarda şu anda kovamızı yani bir saat sürmeden dolduruyordu iki kişi ama rahatlıkla. Şu anda tuttuğumuz balık en fazla iki kilo üç kilo diyebilirim. O kıtlıkta.
İki, iki üç kilo istavrit tuttuk, o da sabah dört beş saattir arıyoruz yani.
Yani ona rağmen ama dediğim gibi muhtemelen ya sucu, suyun sıcaklığıyla alakalı bir şeyler var ya da bilinçsiz avcılık. Ben daha çok da ya bu büyük gırgırların boğazdan balığın geçişini engellediğini düşünüyorum.
Kestikleri için diyorsun değil mi abi? Evet.
Engellediğini düşünüyorum abi.
Erman, bize de çeker misin Erman?
Bence de kesinlikle. Bu arada Ercan abi de arkadan beni de çeker misin diyor. Ben de yasak avcılık yok diyor. Bakıyoruz. Bir istavritle.
Tek tek de olsa bir şekilde hani, ama dediğim gibi geçen senelerde rahatlıkla on çaparının onu da dolu geliyordu.
Evet abi, çok iyiydi ya. Bir de su bende şöyle abi. Hani şimdi biz bundan üç ay önce çok güzel videolar çıkarttık. Büyük istavritler. Gördün hep sekizli onlu çektik. Yani Cemal de vardı o zaman. Cemal de biliyor. Ama şu an suyun sıcaklığı tam yirmi yedi derece. Ee, bence suyun da etkisi var ama yasak, yani yanlış yapılan avcılığın da tabii çok farkı var abi ya bize.
Bizde yani şöyle söyleyeyim, büyük bir ihtimali yanlış yapılan avcılık.
Evet, evet doğru.
Su sıcaklığı etkiliyor balık.
Evet, evet.
Etkilemez olur ama şu anda bizim çaparımıza istavritin yanında çinekop yavruları da vurması lazım bu zamanda, değil mi?
Evet, hiç defne yaprağı da yok.
Hatta e, çingene palamutu, yani
Hiçbir şey yok. Hatta palamut alıyorduk.
Tek tek.
kullanıyorum bunu ama yani halk literatüründe söylenen.
Evet, evet doğru.
Ya onun da tek tük de olsa çaparımıza vurması lazım ama şu anda maalesef ha sen ne yapıyorsun bu işi?
Yok, yok abi. Yok.
Palamutun E, sahnesi yok yani. İnşallah deva- devam eden sezonda inşallah bunları görürüz diyoruz.
İnşallah abi ya, inşallah. Ama önümüzde daha üç ay var. Ben eminim sular soğuduktan sonra ufak da olsa bir hareketlilik olacaktır yine.
İnşallah. Biz umutla bakacağız.
Ee, abiler rast gelsin sizlere. Ercan Bey size de rast gelsin.
Teşekkürler.
Gökhan Bey, Temel Bey rast gelsin.
Diğer arkadaşlara da buradan selam olsun.
Sağ olasın. Evet sevgili dostlar, şimdi çaparilerimize diğer arkadaşlar yapıyor teknede. Şimdi ben de deneyeceğim onu. Çaparilere küçük iğnelerimiz var bizim. Tabii daha büyük mezgit için atmadık.
Şimdi şimdi ben
Şöyle yem takıyoruz. İstavriti kestik.
bizimki dokuz numara, o on bir numara muhtemelen.
Evet, bunu taktık. Bir de şuna takalım. Evet, iki tanesine çaparının altta iki tanesine yem taktık izmarit için. Şimdi elli gram ağırlıkla dipte olduğu söyleniyor.
Lüfer takımlarını yapıyor musun?
Dibe gönderdik. Bakalım neler gelecek.
Ama karşıda direkt.
Sonra biz uğraşıyoruz. Adres yakın. Beş dakikada bile geliyor ama.
Vuruş oldu. Vuruş oldu. Acaba mezgit mi geliyor bakacağız Gökhan Bey. Yani bu, bu çaparıyla ilk defa denediğim şey ha. Uzun palalı çaparlarım var, onlarla denemedim de.
Bak yavrulara sen bak.
Maşallah yan tekne istavritleri topluyor. Hadi oğlum. Vallahi mezgit geldi ya la. Arkadaşlar yem taktığımız en alt kancaya gördüğünüz gibi mezgit geldi dipte. Ufak boy. Ama mezgit alıyor. Güzel ama ben bunu salacağım ya. Bu çok ufak ya. Elveda. Evet Cemal, mezgite yem hazırlıyoruz değil mi şimdi?
Evet abi.
Ufak ufak istavriti kestin.
Bunlar tam bir avcı.
Peki bu kılçıklı bölümünü ne yapıyorsun?
Kılçık takıyorsun.
Ha, öyle takıyorsun direkt. Oo güzel. Güzel. Şimdi arkadaşlar benim çaparıyı beş altı tane bu yemlerle dolduracağım. Bakalım dipten gene alabilecek miyiz? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar altı tane yem taktık. Şimdi altı tane yemi dibe yatıracağız. Üstünde gene beş tane de, özür diliyorum, dört tane de normal çaparımız duruyor. Hem istavrite hem de dipte yemliği arıyoruz. Attım ağzına, girsin boğazına. Rast gelsin gençler. Alo. <laughs> Heyecan dorukta. Cemal hadi Cemal.
Ben çekiyorum sessiz.
Sen çekiyorsun, hiç arkada sesi çıkmıyor vallahi. Cemal Bey geliyor dedi. Biz oltayı şöyle takalım. Cemal seni bir alayım bakayım nasıl. Ne geliyormuş bir görelim. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Ne geliyor? Cemal Baba'dan. Nereden geliyor abi bu? Fizan'dan mı geliyor? Oo, en dipte. Evet bakın dipte mezgit. Tabii bizim mezgitimiz bu Trabzon'daki Hüseyin abimizinki gibi kocaman kocaman değil. Ee, ufak mezgitler ama güzel. Sen beyazı atıyorsun değil mi?
Evet, beyaz atıyorum.
Evet sen beyazı atıyorsun, ben yeşil atıyorum. Rast gelsin. Arkadaşlar oltayı takip ediyoruz bu arada.
Olta atacağım diyelim.
Biraz dibe yatıralım. Evet, şu an tamamen dipte oltamız. Yatırdık böyle yemli gibi. Bakalım vuruş olacak mı? Birazdan göreceğiz. Bir ağırlık var. Vallahi bir ağırlık geliyordu, bakalım. Hadi oğlum, al da gel koçum. Bunu da yavaş yavaş çekiyoruz. Bu çok hassas balık. Yırtıyor değil mi ağzını?
Yok, yırtmaz abi bunu.
Yırtmaz mı?
Bunun ağzından zaten zor çıkarıyorsun.
Öyle mi?
Aynen. Mideye kadar yutuyor.
Abi çok küçük bir tane geldi ya. Bakar mısın? Çok yavru ya. Buna da zarar vermeden salıyorum. Allah, saldım ama martı aldı. Yedi ya la martı. <laughs> Bak baksana, vuruyor ya, vurdu da. Hissettirmiyor biliyor musun?
Mezgit öyle. Sadece ağırlık.
Evet, ağırlık var. Geliyor gene, geliyor. Buna eminim. Güzel geliyor. Herhalde bu iki tane ya da büyük ha. Eh, orta boy diyelim yani. Tabii gene küçük mezgit yani. Saldık onu da. Tekrar yan. Cemal herhalde geldi ya bu sefer.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım inşallah. Gel oğlum. Oo, ağır basıyor. İkili mi lan yoksa? İnşallah ikili olur. Hadi koçum. Kaldırdın beni. Hay maşallah be. Arkadaşlar dipten iki tane iri istavrit geldi. Mezgit gene yok. Çalışmaya devam. Evet sevgili dostlar, batık bölgesine geldik. Ee, açıkta çok fazla bir şey bulamayınca, ufak balıklar denk gelince açığa geldik. Gene hem yem var hem normal çapari var. Şimdi yavaş yavaş bakalım dibe salıyorum. Burası batık. Burada ne çıkacağı belli değil. Ava başlayalım.
Değil mi yazıyor?
Yani çok karışık küçük balıklar yazıyor ama. Ama geliyor bir şey. Vallahi geliyor. Büyük geliyor hem de. Şimdi ne yazdığını göreceğiz hacı. Evet hadi oğlum. Abi kafa atıyor ha. Bu iskorpite de benziyor ama izmarit, izmarit. İzmarit olabilir. Hadi oğlum. Bu ne abi? Abi böyle bir şey yok.
Ne?
İskor, iskorpit durdu.
Oo, kaya balığı, kaya balığı. <laughs> Kaya balığı geldi arkadaşlar. Nasıl lezzetli biliyor musun?
Hiç yemedim.
Et böyle löp löp böyle peynir. Arkadaşlar kaya balığı gördüğünüz gibi. Ay dur lan dur. Yine ağzında kaldı. Evet arkadaşlar, güzel bir kaya balığı aldık. Gördüğünüz gibi iğnemiz de ağzında kaldı. Yeme vurdu. Ama iri güzel. Şöyle baktığım zaman iki karışa yakın. Bir buçuk karış diyelim. Güzel bir kaya balığı. Peynir gibi eti vardır. Maşallah. Şunu da bir story'de çekeceğim. Evet arkadaşlar, balığımızı koyduktan sonra sepetimize tekrar oltamızı aşağıya doğru indirdik. Güzel bir balık geldi. Şöyle etlidir, güzel balıktır. Kaya balıkları. İrileri daha makbul geçiyor. Biz de güzel iri bir balık yakaladık. Bir buçuk karış. Hemen tekrar oltayı aşağıya indirdik. Bakalım artık nasibimize bir şey gelecek.
Senin çaparları iyiymiş diye.
Evet.
Ya takmışım ya.
Ah, güzel takmışım.
Sen de mi taktın?
Evet ama aşağısı çok engebeli biraz. Büyük ihtimal çaparlar hep koptu.
Aynen.
Koptu büyük ihtimal ama yine şansımı deniyorum.
Evet.
Aldı diye tahmin ediyorum ama çok hafif geliyor. Niye böyle oldu? Almamış. Abi bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bir, bir tane çaparı var. Bir tane iğne kalmış çaparda. Komple az önce taktık. Tertemiz. Filoto çıkmış. <laughs>
Kılçıksız.
Kılçıksız. Evet sevgili dostlar, bir av günümüzün daha sonuna geldik. Arkadaşlar Samsun'da balık raporuna baktık. Hep birlikte beş altı kişiyiz. Ee, güzel balık yapamadık ama e, suların sıcaklığı dolayısıyla zaten Temel abi de konuşmasını yaptı. Suların sıcaklığı, yasak avcılık nedeniyle maalesef sularımızda balık yavaş yavaş çekilmeye başladı. İnşallah sular soğuyunca daha bereketli olacağını düşünüyorum. Abiler sizde durumlar nasıl?
İyi abi.
Balıklar iyi maşallah maşallah, gene güzel güzel yemelik balığı almış.
Şöyle yine birer ta- tavalık balığımızı aldık inşallah.
Ercan abi nasıl geçti günün?
Erman'cığım fena değil. Yani çok şükür iyi geçti. Gayet güzel geçti.
Maş maşallah.
Yani arkadaşlarla ve sizle olmak gayet zevkliydi.
Vallahi çok teşekkür ederiz abi. Siz, sizlerle olmak.
Teşekkür ediyoruz.
Temel abi vallahi elinize ayağınıza sağlık.
Sağ ol. Bizim için keyifli abi.
Gökhan abi.
Çok sıcak baba.
Çok... <laughs>
Yanıyorum.
Evet.
Dostum.
Yandık.
Yandık yandık. Evet arkadaşlar, başka avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.
Görüşmek üzere.